Muğla'nın derinliklerinde herkesin uzak durduğu bir orman var. Gizemli orman. Efsaneye göre bu ormana giren bir daha geri dönemez. Bir gece macera arayan genç bir çift bu yasaklı ormana adım attı. Ay ışığı ormanı zorlukla aydınlatıyordu. Her şey sessiz ve sakindi. Ancak gece yarısına doğru tuhaf fısıltılar duymaya başladılar. Sanki ağaçların arasından birileri onlara sesleniyordu. Çadırlarına geri döndüler ama fısıltılar durmadı. Etrafta gölgeler belirmeye başladı. Sanki görünmeyen varlıklar onları izliyordu. Ormanın derinliklerinden gelen ayak sesleri giderek yaklaştı. Panik içinde dışarı fırladılar ve parlak ışıkları gördüler. Işıklar gözlerinin önünde dans ederken sıcaklık aniden düştü, nefesleri buharlaştı. Genç çift bilinmeyen bir güç tarafından bilinçlerini kaybetti. Sabah olduğunda ormanın dışında bulundular ama yaşadıkları hiçbir şeyi hatırlamıyorlardı. Geriye sadece içlerinde büyüyen bir korku ve gizemli ormanın lanetli sırlarına dair derin bir dehşet kaldı.